Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu birçok konuşmasında milletvekillerinin artık bir öneminin kalmadığını, milletvekillerinin bir işaretle el kaldırdığını, neye el kaldırdığını bilmeden el kaldırdığını ya da yandaki sıralara bakarak el kaldırıp kaldırmamaya karar verdiğini söyler. Peki mesela partideki ilçe yönetimlerinde ilçe yöneticileri kendi hür iradeleriyle mi el kaldırıyor, karar defterlerine imza atıyor? Yoksa şöyle bir başkanın oturduğu yere bakıp ona göre mi el kaldırıyorlar? İnşallah öyle değildir. Mesela il yönetimlerinde konu tartışılırken oylamaya geçildiğinde şöyle bir başkana bakıp mı karar veriliyor? Ya da başkanın işaret ettiği yönde mi kararlar alınıyor? Yoksa il yöneticileri olayı özümseyip, dinleyip, kafalarında kurup kendi hür iradeleriyle mi karar veriyorlar? İnşallah öyledir. Mesela meclislerde, belediye meclislerinde meclis üyeleri karar verirken mesela acaba belediye başkanının oturduğu yere, ilçe başkanının oturduğu yere şöyle bir bakıp o işaret üzerine mi, onların söylemi üzerine mi karar veriyorlar, seçim yapıyorlar? Yoksa kendi hür iradeleriyle mi karar veriyorlar? Mesela belediye meclislerinde bu aralarda çok yakın bir zamanda meclis başkan vekili, grup başkan vekili, encümen başkanları falan seçilecek. Bakalım inşallah genel başkanımızın da arzu ettiği şekilde meclis üyelerimiz kendi hür iradeleri ve vicdanlarıyla işaretlere değil, kendi vicdanlarına, akıllarına, duruşlarına bakarak karar vereceklerdir. Hiç şüphemiz yok zaten. Öyle olacaktır eminim. Biz de bu sonuçları bekliyoruz.